Antalya'da 1938 yılında batan buğday yüklü Alman bandıralı Manissa adlı kuru yük gemisinden geriye kalan 30 metrelik omurga kısmı, dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinden karaya çıkarıldı. 40 gün süren çalışmalarda iki büyük iş makinesi ve bir dalgıç ekibi görev aldı. Hummalı çalışmalar havadan drone ile de görüntülendi. Antalya'da her gün binlerce kişinin kullandığı dünyaca ünlü Konyaaltı sahilindeki Beach Park'ın bir kısmında 1938 yılında batan buğday yüklü Alman bandıralı Manissa adlı kuru yük gemisinden geriye kalan omurga kısmını karaya çıkarmak için 40 gün önce çalışmalara başlanmıştı. Yapılan çalışmalarda geminin omurga kısmının büyük bölümü iki büyük iş makinesi tarafından sahile çıkarıldı. Sahile 2 metre mesafede bulunan yaklaşık 30 metre uzunluğundaki geminin parçalarının çıkarılması için bir dalgıç ekibi de su altından destek verdi. Karaya çıkarılan tonlarca ağırlığındaki parçalar önümüzdeki günlerde işçiler tarafından kesilerek parçalara ayrılacak. Daha sonra ise ayrılan parçalar kamyonlara yüklenerek sahilden alınacak. Yapılan çalışmalar havadan drone kamerası ile de görüntülendi. Geminin kalan parçalarının çıkarılması için 40 gündür çalıştıklarını belirten Aydın Emek, gemi 1938 yılında batıyor. Daha sonra kıyıya vuruyor. Çalışmalara başladığımız zaman kıyıda tehlike oluşturacak şekilde duruyordu. Kumu açtıkça daha da tehlikeli olduğunu gördük, şeklinde konuştu.
Yaklaşık 35-40 gündür uğraşıyoruz. 1938'de batan Manissa isimli Alman kuru yük gemisi Antalya açıklarında batmış. Konyaaltı sahilinde Sahil Yaşam Parkı'nın içinde kıyıya vurmuş. Biz başladığımızda kıyıda tehlike oluşturacak şekildeydi ama kumu açtıkça altından daha da tehlikeli olduğu, kara kıyıda olduğu ortaya çıktı.
Geminin parçalanması için su altından destek veren dalgıç ekibinin sorumlusu Alim Tu ise, gemi 85 yıl önce batıyor. Türkiye'ye ilk buğday ithal eden geminin enkazı. Konyaaltı'nda bu bölgede uzun zamandır tehlike arz ediyordu, ifadelerini kullandı.
85 yıl önce batmış olan Türkiye'nin ilk buğday ithal eden gemisinin enkazı. Konyaaltı plajını uzun zamandır bu bölümünü kapatan, tehlike arz eden bir bölümüydü. Yaklaşık 35-40 gündür yoğun çalışmalarla uğraşarak büyük bir bölümünü çıkardık. Şu anda kalan 3'te 1'lik bölümünü de çıkartıyoruz. Hem mavi bayrak almaya hem de plajın tamamını kullanılmasına vesile olacak bu çalışmayı bitirmek üzereyiz.